Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Günlük burç yorumlarımı her gün saat on altı sıfır sıfırda izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda on iki burca ait on beş Haziran iki bin yirmi dört yorumum yer alacaktır. Keyifli seyirler ve dinlemeler, sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Astrolojide birinci sırada yer alan burcumuz Koç ile başlıyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün duygularınızı dışarıya açık etmek isteyemeyeceksiniz. Çelişkili durumların yaşanabileceği bir süreçten geçiyorsunuz ve bu da nasıl hareket edeceğiniz üzerinde fazlasıyla etkileyici olabilir. Yaşamsal konularda var olan sorunları kısa zaman içerisinde çözüme kavuşturmaya çalışmalı, elinizden gelenin en iyisini yapmak için de harekete geçmelisiniz. Bugün iletişim içinde olmak istediğin kişilerle, çıkan aksilikler sebebiyle görüşemeyebilirsin. Fakat bu aksiliklerin seni sinirlendirmesine ve negatif duygular içine atmamasına dikkat etmelisin. Öte yandan özel hayatında partnerine karşı daha açık davranman gerekiyor. Senin suskunluğun, yanlış anlaşılmalara sebebiyet verebilir. Sana tavsiyem akşama doğru partnerinle konuşabileceğin zamanlar yaratman yönünde olacaktır. Koç burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda ufak tefek anlaşmazlıklar yaşanabilir. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızda ne kadar sorun varsa üzerine gitmeli ve çözüm arayışlarına yönelmelisiniz. Zorlu süreçten geçiyorsunuz, ilişkinizi toparlamaya çalışmalısınız. Koç burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün tüm işlerinizi masaya yatıracak ve nasıl başa çıkacağınızı analiz etmeye çalışacaksınız. Sorunlar ve sıkıntılar üzerinde etkinlik göstermek için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu unutmamalısınız. Kontrollü ve bilinçli olmanız gereken bir gün. Bugün, maddiyatla ilgili beklenmedik sorunlar yaşanabilir. Hata yapmaktan kaçınmalı, elinize geçen fırsatları da net olarak değerlendirmeye almalısınız. Bilinçli olmanız gereken bir gündesiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide ikinci sırada yer alan burcumuz Boğa ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kendi iç dünyanıza çekilmek isteyeceksiniz. Düşüncelerinizi çok fazla açık etmek istemiyorsunuz. Gizli saklı hareket edebileceğiniz bu süreci daha iyi değerlendirmeye çalışmalısınız. Sakinliğinizi korumayı başardığınızda da her şeyin daha iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Kontrolü elinizde bulundurmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Her şey daha iyiye gidebilir. Bugün yakın çevrendeki insanların sorunları gündeme gelebilir. Yaşanan bu sıkıntılarda sevdiklerinin yanında olman, sorunların çözümü adına karşındakini oldukça destekleyecektir. Bu sebeple zaman planlamanı dikkatli yapmanı ve sevdiklerine vakit ayırmanı tavsiye ederim. Öte yandan özellikle iş yerinde yarım bıraktığın ve gün geçtikçe biriken işlerinin üzerine eğilmen gerekiyor. Aksi takdirde ileride fazlaca sıkışabilir ve işlerin üstesinden gelmekte zorlanabilirsin. Boğa burcu, aşk yorumu.
Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha kontrollü olmaya çalışmalısınız. İçsel sorunların ve sıkıntıların tamamen çözüme kavuşma ihtimali de bulunuyor. İlişkinize vermiş olduğunuz değeri net olarak belli etmeniz gereken bir gündesiniz. Boğa burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, elinize geçen fırsatları net olarak değerlendirme altına almaya çalışmalısınız. Gereğinden hızlı hareket ettiğiniz sürece her şeyin daha da karmaşık olabileceğini unutmamalısınız. Bilinçli olmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Kontrollü olmaya çalışın. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda herhangi bir sorun ya da sıkıntı yaşamayacaksınız. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şey istediğiniz gibi olabilir. Bilinçli olmanız gereken bir gündesiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide üçüncü sırada yer alan burcumuz İkizler ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, sezgilerinizin gücünden dilediğiniz gibi yarar sağlama şansınız var. İkili ilişkilerde yaşanabilecek anlaşmazlıkların da kısa zaman içerisinde çözüme kavuşmasını sağlayacaksınız. Dışarıdan bakıldığında düşündükleriniz ve yaptıklarınız birbirinden farklı olabilir. Etkin adımlar atmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Son günlerde fikrin sürekli değişiyor ve hayatındaki birçok konuda kendinden emin olamıyorsun. Özellikle yeni başladığın ilişkiler konusunda aceleci bir karar vermekten kaçınman gerekiyor. Kendine ne istediğini anlamak için zaman tanımalı ve düşüncelerin konusunda emin olduğunda bir adım atmalısın. Öte yandan kariyer anlamında oldukça başarı sağladığın bir gün olabilir. Sağladığın bu başarı sayesinde kendine güvenini ve motivasyonunu arttırabilirsin. İkizler Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik adımlar atabilirsiniz. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki sorunları en kısa zaman içerisinde çözüme kavuşturmaya çalışmalısınız. Ayrıca, güvensizlik sorunlarını da ortadan kaldırmanız gerekmekte. İkizler Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, enerjinizdeki yoğunluktan doğru anlamda yararlanmaya çalışmalısınız. Sakinliğinizi korumayı başardığınız takdirde herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile de karşılaşmayacaksınız. Çabalarınızın karşılığını almak için biraz daha beklemede kalmaya çalışın. Bugün, finansal durumunuzu yakından ilgilendiren yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Olumsuzlukların üstesinden gelmek için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmamalısınız. Hata yapmamanız gereken bir gün. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide dördüncü sırada yer alan burcumuz Yengeç ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler.
Bugün, yaşamsal konularda karşınıza çıkacak gelişmelerden dilediğiniz gibi yararlanmayı başaracaksınız. Atacak olduğunuz her adımın karşılığını almayı başaracak olmanız da önemli. Sınırlar üzerinde etkinlik göstermeyi başardığınız takdirde her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Şansın genel olarak sizden yana olabileceği bir gündesiniz. Garantici ve risk almaktan hoşlanmayan bir yapın var. Bu durum çoğu zaman seni çeşitli hatalardan ve olumsuzluklardan korusa da, senin için olumlu sonuçlar doğurabilecek konularda adım atmanı da engelliyor. Bu sebeple kafanda iyi değerlendirdiğini ve senin için olumlu sonuçlar getireceğini düşündüğün konularda adım atmaktan çekinmemeni tavsiye ederim. Öte yandan özellikle özel hayatında, haksızlığa uğradığını düşündüğün konuları açıkça dile getirmende fayda var. Aksi takdirde bu konuları kendi içinde büyütebilir ve sonucunda daha sert tepkiler sergileyebilirsin. Yengeç Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik olumsuzluklar yaşanabilir. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki sorunları tamamen çözüme kavuşturmaya çalışmalısınız. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmayı öncelik haline getirmeniz gerekmekte. Yengeç Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, düşündükleriniz doğrultusunda hareket ederken daha kontrollü olmaya çalışın. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atabildiğiniz takdirde herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile de karşılaşmayacaksınız. Sorumluluklarınızın bilincinde olmanız gereken bir gün. Bugün, maddiyatla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Genel olarak istediklerinize ulaşmayı başaracaksınız ancak bunun için biraz daha beklemede kalmanız gerektiğini de unutmamalısınız. Hata yapmaktan kaçınmanız gerekiyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide beşinci sırada yer alan burcumuz Aslan ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, zihinsel faaliyetleriniz konusunda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Geçmişte yaşanan sorunların ve sıkıntıların yeniden karşınıza çıkma ihtimali de bulunuyor. Doğru olduğuna inandığınız adımları atabildiğiniz takdirde herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile de karşılaşmayacaksınız. Sınırları genişletebileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün kariyerin ile ilgili atacağın adımlarda sistematik ve planlı davranmalısın. Kararlarını ani bir şekilde vermen, ayrıntıları gözden kaçırmana ve sonucunda çeşitli hatalar yapmana sebep olacaktır. Öte yandan takındığın öfkeli ruh haline dikkat etmen gerekiyor. Özellikle işlerin senin istediğin gibi gitmediği noktada, sinirlenmek yerine olaylara çözüm odaklı yaklaşmalısın. Aslan Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızı yakından ilgilendiren gelişmeler gündeme gelebilir. Kendinize biraz olsun zaman ayırmalı ve ilişkinizdeki sorunların üstesinden gelmek için harekete geçmelisiniz. Denge kurabildiğiniz sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. Aslan Burcu, Kariyer Yorumu.
İş ve kariyer hayatınızda bugün, aldığınız ve alacak olduğunuz kararların arkasında durmak isteyeceksiniz. Karşılaşacak olduğunuz tüm sorunları da geride bırakma şansınız var. Sorunların ve sıkıntıların çözüme kavuşması için harekete geçmeniz gerekiyor. Bugün, finansal koşullara uygunluk göstermekte zorlanmayacaksınız. Koşullar ne kadar karmaşık olsa da üstesinden gelme şansınız var. Dengeleri tamamen lehinize çevirebileceksiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide altıncı sırada yer alan burcumuz Başak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, yaşamsal konularda zihinsel olarak kendinizi çok daha iyi hissetmeye başlıyorsunuz. İletişimden kaynaklı tüm sorunların ve sıkıntıların da geride kalma ihtimali var. Genel olarak istediklerinize ulaşmayı başarabileceksiniz. İşsel sorunların ve sıkıntıların çözüme kavuşmasını arzu ediyorsanız, atacak olduğunuz adımları da ona göre atmanız gerektiğini unutmayın. Bugün çevrende yaşanan olaylardan kendince bir anlam çıkarmaya çalışabilirsin. Fakat bu durum olayları hatalı değerlendirmene ve yanlış anlaşılmalara sebebiyet verebilir. Ayrıca yaşanan olaylarda fazla inatçı bir tutum sergilememeye ve karşındaki insanı da dinlemeye özen göstermelisin. Öte yandan özellikle kariyerin ile ilgili işlerin senin istediğin gibi gitmediği noktada, fazla hırslı ve öfkeli davranmamaya dikkat etmen gerekiyor. Aksi takdirde yanlış adımlar atabilir ve sonucunda pişmanlık duyabilirsin. Başak Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik bazı gelişmeler gündeme gelebilir. Tam olarak nasıl hareket etmeniz gerektiğine de karar veremeyeceksiniz. Sorunların ve sıkıntıların geride kalmasını arzu ediyorsanız, ona göre hareket etmeye çalışmalısınız. Başak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, beklenmedik bazı sıkıntılar gündeme gelebilir. Doğru olduğuna inandığınız adımları atarken biraz daha beklemede kalmaya çalışmalısınız. Her şeyin daha da iyiye gidebileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Sınırları da gereğinden fazla zorlamaktan kaçınmalısınız. Bugün, maddiyatla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Sabırlı olduğunuz sürece her türlü sorunun da üstesinden gelme şansınız var. Dengeli olabildiğiniz takdirde herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide yedinci sırada yer alan burcumuz Terazi ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kendinizi biraz kötü hissedebilirsiniz. Alacak olduğunuz etkiler, atacak olduğunuz adımlar konusunda sizi zorlayabilir. Sınırlar üzerinde etkinlik göstermek isterken biraz daha dengeli olmanız gerektiğini de unutmayın.
Elinizden gelenin en iyisi için biraz daha beklemede kalmanız gerektiğini de unutmalısınız. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şey daha iyiye gidebilir. Bugün içinde biriktirdiğin konuları dışa vurmak için yanlış bir gün. Kendini fazlasıyla duygusal hissettiğin bugün de, içindekileri karşındakine dökmek, fark etmeden fazla sert ve eleştirel bir tutum sergilemene neden olabilir. Ayrıca yaşanan olumsuzlukları kafanda büyütmemek konusunda da dikkatli olmalısın. Sana tavsiyem kendine dinlenebileceğin ve stresini azaltabileceğin bir gün ayırman ve isteklerin doğrultusunda hareket etmen olacaktır. Biraz yalnız kalmak, kendini beklemediğin kadar iyi hissetmene sebep olabilir. Terazi Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızdan yana yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Kendinizi ifade etme noktasında biraz daha kontrollü olmanız gerekiyor. Bakış açınızdaki değişime fazlasıyla ihtiyaç da duyabilirsiniz. Terazi Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, doğru ifadelerin her açıdan belirleyici ve önemli olabileceğini unutmamalısınız. Enerjinizdeki yoğunluktan doğru anlamda yararlanmaya çalışmalısınız. Amaçlarınıza uygunluk göstermeniz gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, maddiyatla ilgili olumsuzlukları kısa zaman içerisinde çözüme kavuşturmaya çalışmalısınız. Dengeli olabildiğiniz sürece herhangi bir sorunla da karşılaşmayacaksınız. Hata yapmayacağınız bir süreçte olduğunuzu unutmamalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide sekizinci sırada yer alan burcumuz Akrep ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, iç dünyanızda moralinizi bozabilecek her ne varsa ondan uzak durmalısınız. Sezgilerinize her zamankinden daha fazla ihtiyaç duyabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Sinirlenmenize neden olabilecek her ne varsa ondan uzak durmalısınız. Sizi zorlayabilecek her ne varsa ondan olabildiğince kendinizi soyutlamanız gerekiyor. Hata yapmamanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün yaratıcılığının yüksek olduğu bir gün. Yaratıcılığını yeteneğinle birleştirip, özellikle kariyer anlamında oldukça başarılı projelere imza atman mümkün olacaktır. Sadece kendine güvenini korumalı ve küçük ayrıntılar ile kafanı meşgul etmemelisin. Öte yandan özel hayatında çeşitli gelişmeler yaşanabilir. Kendini yeni insanlara ve olaylara açman sonucu, seni oldukça heyecanlandıracak gelişmeler ile karşılaşabilirsin. Akrep Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda kendinizi her açıdan daha iyi hissetmeye başlayacaksınız. İstenmeyen sorunların ve sıkıntıların da yavaş yavaş geride kalma ihtimali var. Güzel gelişmeler için biraz daha beklemede kalmanız gerekmekte. Akrep Burcu, Kariyer Yorumu.
İş ve kariyer hayatınızda bugün, amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı yaşanmayacak. Neler başarabileceğinizi az çok biliyorsunuz. Kendinize her zamankinden daha fazla güvenmeniz gereken bir süreçtesiniz. Bugün, maddiyatla ilgili herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. Bilinçli olduğunuz takdirde tüm olumsuzlukların da üstesinden gelme şansınız var. Harcamalarınızı mutlaka dengelemeniz gerekiyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide dokuzuncu sırada yer alan burcumuz Yay ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün daha farklı yaklaşımlar ortaya koyabilirsiniz. İdealleriniz doğrultusunda hareket ederken hata yapmaktan da mutlaka kaçınmalısınız. İçsel sorunların ve sıkıntıların kısa zaman içerisinde son bulmasını arzu ediyorsanız, ona göre hareket etmeniz gerektiğini de unutmayın. Beklentilerinizin sürekli olarak değişim gösterebileceği bir süreçten geçmektesiniz. Bugün kendini fazlasıyla duygusal hissedebilirsin. Takındığın bu duygusal tutum, yakın çevren ile olan iletişimlerine yansıyabilir. Çeşitli yanlış anlaşılmalardan kaçınmak adına, olayları gözlemlemeden, aceleci bir tepki göstermekten kaçınmalısın. Öte yandan iş yerinde çevrenden gelen yapıcı eleştirilere kulak vermelisin. Sana yanlış yaptığını açıkça söylemeyen ve her konuda seninle aynı fikirde olan insanların samimiyetine güvenmemen gerekiyor. Yay burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda her şey daha iyiye gidebilir. Çabalarınızın karşılığını alacaksınız ancak bunun için biraz daha beklemede kalmanız gerektiğini de unutmayın. Dengeleri lehinize çevirme şansına sahipsiniz. Hata yapmaktan kaçınmanız gerekiyor. Yay burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, daha dengeli olmanın yollarını aramalı ve elinizden geleni yapmalısınız. Yoğun süreçten geçiyorsunuz ve bu da her şeyin daha karmaşık olmasına neden olabilir. Zihinsel ve fiziksel güçten mutlaka yararlanmaya çalışın. Bugün, gelir ve gider arasındaki sorunları tamamen ortadan kaldırmaya çalışmalısınız. Olumsuzluklar sizi zorluyor olsa da üstesinden gelebileceksiniz. Hata yapmaktan kaçınmanız gereken bir gündesiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide onuncu sırada yer alan burcumuz Oğlak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün çevresel koşullara uygunluk göstermekte zorlanmayacaksınız. Hoşunuza gidebilecek gelişmelerle karşılaşma ihtimaliniz de var. Enerjinizdeki yoğunluk, atılması gereken adımları daha rahat atabileceğiniz anlamına da geliyor. Her şeyin daha da iyiye gidebileceği bir süreçten geçmektesiniz. Olumsuzluklara takılı kalmadığınız sürece rahat adımlar atabilirsiniz. Karşılaştığın her konuda mantığını ve sezgilerini kullanıyor, sonucunda da mutlaka karlı çıkıyorsun. Fakat karşılaştığın bu durumlarda bencilce düşünmekten kaçınmalı ve çevrendekilerin de yararını gözetmelisin. Bu durum sayesinde ilişkilerindeki bağın arttığını sen de fark edecek ve çevrendekilerin takdirini toplayacaksın.
Öte yandan akşama doğru haftanın üzerinde bıraktığı yorgunluğu çevrene yansıtmamak konusunda dikkatli olmalısın. Kendine sakin ve dinlenebileceğin zamanlar yaratmak, enerjini yükseltmek adına faydalı olacaktır. Oğlak Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda her şeyin daha iyiye gitme ihtimali var. Odaklanma açısından ufak tefek sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelebileceksiniz. Sağlam adımlar atmak için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu unutmayın. Şansın genel olarak sizden yana olabileceği bir gündesiniz. Oğlak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, daha dengeli ve dikkatli olmaya çalışın. Doğru olduğuna inandığınız adımları atabildiğiniz takdirde herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile de karşılaşmayacaksınız. Her şeyin daha da iyiye gidebileceği bir süreçte olduğunuzu unutmayın. Bugün, maddi anlamda herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. Sorunların son bulmasını istiyorsanız, gelir ve gider arasında mutlaka denge kurmanız gerektiğini de unutmamalısınız. Hata yapmamanız gereken bir gündesiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide on birinci sırada yer alan burcumuz Kova ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün alışkanlıklarınızın değişim gösterme ihtimali var. Dikkatsiz davranışlarınızın size sandığınızdan daha fazla zarar verebileceğini de unutmamalısınız. Amaçlarınıza uygunluk gösterebildiğiniz takdirde herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile de karşılaşmayacaksınız. Keyif alabileceğiniz etkiler söz konusu olsa da üstesinden gelebileceksiniz. Güzel gelişmelerle karşılaşabileceğiniz bir gün. Bugün gelirlerini arttırmak konusunda çeşitli planlamalar içine girebilirsin. İlk etapta düşündüğün ve planladığın bu konuları kimseyle paylaşmamanda fayda var. Ayrıca kendine koyduğun hedefleri kafanda detaylıca düşünüp, planladıktan sonra adım atmak için tembel davranmaman gerekiyor. Öte yandan ailen ile yaşanabilecek fikir ayrılıkları ve tartışmalar konusunda dikkatli olmalısın. Karşı fikirlere daha saygılı olmanı ve düşüncelerini sakin bir dil ile açıklamanı tavsiye ederim. Kova Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda her şeyin daha iyiye gitme ihtimali var. Çabalarınızın karşılığını alabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Sınırlar üzerinde etkinlik gösterebildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Daha kontrollü olmanız gerekiyor. Kova Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak ufak tefek hatalar yapacak olsanız da üstesinden gelebileceksiniz. Üstesinden gelemeyeceğiniz herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile de karşılaşmayacaksınız. Amaçlarınıza uygunluk göstermelisiniz. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Gelir ve gider arasındaki sorunların ve sıkıntıların son bulmasını arzu ediyorsanız, bunun için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmayın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide son sırada yer alan burcumuz Balık ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün iletişimden yana herhangi bir sorun ya da sıkıntı yaşamayacaksınız. Genel olarak istediklerinize ulaşma şansınız da var. Moralinizi bozabilecek her ne varsa ondan da uzak durmanız gerekiyor. Cesaretinize her zamankinden daha fazla ihtiyaç duyabilirsiniz. Yüksek konsantrasyonla harekete geçmeniz gereken bir gündesiniz. Kafanızın içindeki sorunları da tamamen ortadan kaldırmalısınız. Bugün özellikle iş yerinde kendini oldukça bunalmış ve sıkılmış hissedebilirsin. Fakat bulunduğun konumdan ve yaptığın işten zevk almaman, verimini ve motivasyonunu oldukça azaltıyor. Bu sebeple sana tavsiyem bulunduğun anın ve yaptığın işin keyfini çıkarman ve bu durumların sana katacaklarına yoğunlaşman olacaktır. Öte yandan özel hayatında karar veremediğin ve arada kaldığın konular ile ilgili net bir görüş kazanabilirsin. Bu durum kafanda oluşan belirsizliklerden kurtulmanı sağlayacaktır. Balık burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızı zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmalısınız. Genel olarak çabalarınızın karşılığını alacak ve mutluluğa ulaşabileceksiniz. Sınırları zorlamadığınız takdirde her şey daha da iyiye gidebilir. Balık burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, düşündüklerinizi uygulama konusunda beklenmedik sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelebileceksiniz. Her şeyin daha da iyiye gidebileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Bakış açınızı da biraz olsun değiştirmeye çalışın. Bugün, maddi durumunuzla ilgili beklenmedik gelişmeler de gündeme gelebilir. Hata yapmadığınız takdirde her şeyin daha da iyiye gidebileceğini siz de biliyorsunuz. Ayrıca, beklenmedik gelir kaynakları da gündeme gelebilir. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Eğer videomu yararlı bulduysanız, kanala abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayınız. Keyifli günler dilerim.